Dama için söyleyecek sözü olan büyüklerimize mikrofon uzatmaya devam ediyoruz. Söyleyecek sözü en çok olan damanın tetikleyicisi, damanın büyüğü, damanın abisi, damanın bugünlere gelmesinin ilk hamlesi olan Hayri abiye biz, Hayri Başkanımıza mikrofon uzatacağız. O dönemin belediye başkanıydı. Kendisinden o günün ve bugünün duygularını isteyeceğiz. Hayri abim, ne diyeceksiniz bize? Siz başlattınız bu hareketi.
Vallahi biz sadece yol açtık. Damacı arkadaşlarımız olmasaydı yani bu işi ben yapmıyorum. Sonuçta biz sadece o an işte yapalım dedik yani. Bu işe sahip çıktı damacı arkadaşlarımız. Sadece Mustafa Kemal Paşa arkadaşlarımız değil, Türkiye'deki arkadaşlarımız. Bugün rahmet anmak istiyorum. Kemal abimizi, Hurşit abimizi, Osman abimizi, hepsine Allah rahmet eylesin. Sonuçta onların da attığı bir tohum, onların yaktığı ateş bugünlerde geldi. Ne mutlu, bu görüyorum mesela şimdi böyle yeni yeni insanlar görüyorum. O heyecanı, o şevki yine görüyorum. Ve hoşuma gidiyor, mutlu oluyorum.
Biz de mutlu oluyoruz. İyi ki varsınız. Fakat 25 yıl geçti aradan. 23 kişiyle başlayan şey bugün dünya çapında bir harekete dönüştü. Bunun için ne diyeceksiniz bize?
Bu damacıların başarısı. Yani dama camiasının ki dama bir camiadır. Çünkü Türkiye'nin her tarafından insanlar buraya geliyor. Dostluklar, arkadaşlıklar. O camianın başarısı. Türkiye'ye sığmadılar. Artık dünyaya açıldılar. Orta Doğu'dan, Azerbaycan'dan birçok ülkeden insan geliyor buraya.
Evet, yani Japonya'dan Danimarka'ya kadar dünyanın her yerinden insanlar geliyor. İspanyollar, İtalyanlar, Japonlar. Peki biz bu insanlara nasıl ulaşabildik? Mustafa Kemal Paşa gibi böyle domestik bir belediye nasıl bu kadar insana ulaşabildi? Yani sevgiden başka ne vardı ortada, gayretten başka?
Onu ben de bilemiyorum. Yani nasıl ulaştık? Demek ki iyi şeyler olmuş, doğru işler yapılmış ki insana ulaşmışlar, sevmişler, katlıyorlar.
Ve ben dünyanın her tarafındaki insanların, dama severlerin ayrıca sizi de ne kadar sevdiğine şahit olduğum için hem çok duygulandım hem çok mutlu oldum. Herkes de çok iyi bir iz bırakmışsınız. İnsanlar dama dediğimizde sizi söylüyorlar. Ben 153 ülke gezdim. 153 ülkede damayı anlattım. Damayı söylerken sizi de söyledim. Bunun için ne diyeceksiniz?
Allah razı olsun diyor. Sağ ol. <laughs> Ne diyeyim yani. <laughs> Teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız Hayri Başkanım.
Sağ olun. Siz de varsınız yani.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Başarılar diliyorum.